İlk Nisan yağmuru ne zaman düştü toprağa bilen var mı? Geçen yılki değil, bin yıl önceki değil, ilk, ilk Nisan yağmuru. İlk ne zaman Nisan olduysa o zaman. Kaçıncı Nisan'dayız? Kaçıncı hayattayız? Kaçıncı yağmur tanesiyiz hesapsız yağan? Yürüdüğümüz, ektiğimiz, oturduğumuz, üstümüze örttüğümüz toprak söylesin. Söylesin, Nisan yağmurlarının ardından gülümseyen güneş. Kaç damlayız? Kaç damlacığız? Kaç damlayla biriktik? Kaç damlayla nehire, kaç damlayla denize, kaç damlayla okyanuslara döneceğiz? Gökten yere, yerden göğe kadar haklı toprağı ıslatan Nisan yağmuru. Suları biriktirmekte haklı, suları kavuşturmakta, yürütmekte, toprağı yarmakta haklı Nisan yağmuru. Yeşillensin diye hayat, sürsün, yürüsün ıslak ıslak, büyüsün diye. Hayat yağmurla başladı en nihayet ve en büyük ihtimal Nisan'la kol kola. Ey suda başlayan, toprağa dönen hayat! Heyhat! Ama artık sudan çıkmış balık değiliz. Halk bir derya ise biz onun içinde balık gibi olanız. İlk yağmur tanesine bağlıdır sular. İlk yağmur tanesine inançlıdır okyanuslar. Fırtına onlarla gelir. Kar boran onlarla. Baharlar da, filize durmuş tohum da. Dalga kıranlarla çarpışa çarpışa yürüyen su, büyüyen düş, o elmacık kemiklerinin altından yayılan ince gülüş, betona çarpan yürüyüş, yaralan gövdeler, yarın alnına düşen nar çiçeğinden gölgeler, rüzgarda savrulan saçları topraktan annelerin bilir bunu, bunu bilir, bunu söyler. Söyler, söyler, durur, söyler, durur, durur, söyler. Dilleri lal olur, yüreği mar olur, düşleri dar olur, ekmeğinde diş izleri, suyunda gurbet, nefesinde yürünmemiş yollar, yarım kalmış ahlar, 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 ah. Bilenir kalkar, yürür söyler, söyler yürür, düşer söyler, kalkar söyler, koşar söyler, düşer söyler, kalkar söyler, durur söyler, sussa da söyler, dursa da söyler. Gerekse nakışlarla, gerekse bakışlarla söyler, sazlarla söyler, ateşlerle söyler, yarılmamış toprağın, tomurcuğun sesiyle söyler. Günü gelir kayalardan akan suların gümbürtüsüyle de söyler. Söyler, söyler durur, durur, durur söyler. Neyi mi? Yağmurdan kopmuş Nisan'ın sözünü.
Belki biz olmayacağız ama bu çelik aldığı suyu unutmayacak. Çağlasın artık sular, çağlasın artık sular, büyüyerek, yürüyerek, en kara, kalın, yalın kayaların karnını yararak. Aldığı suyu unutmayan çeliğin aşkına. Aşk halidir bu. Bu çeliğin en yalın halidir. Dağlar delen Ferhat'ın, çöle düşen Mecnun'un, köreltilen Mem'in, bayırda gezen iki büklüm dervişin hali değil. İnsanın ilk halidir. Son halidir. Menzilinde düşen karıncanın halidir. Makineye düşen ter damlasının halidir. Hayatı yaratan nasırlı, iri, kirli ama onurlu ama dirençli ellerin aşkıdır. Makineyi çeviren, toprağı deviren, alnına nar çiçeği gölgesi düşeni seven ellerin aşkıdır. Kitaba ve ekmeğe aynı bilgelikle uzanan ellerin halidir. İflah olmaz. Ve ihtiyar bacaklarını iki hantal ırmak gibi ağır açtı gök. Ve çatal şimşek çaktı ve kızıl yıldız balkıdı. Bir hançer kırıldı, yağmur yağdı ve aşkın ruşeym hali düştü toprağa. Yollar uzadı ve deli sular gibi yürüdü dağlarımızdan kızıl ordular. Ve yorgun avuçlarımın üzerinde doğruldum ben. İnsan, dökülecek kan vardı daha damla damla. Görülmedi, duyulmadı böylesi artık. Yalnız öründü canım, öründü komünal hayat uğruna. Ve yeni bir gün doğdu alnımızdan. Bir ünlem kaldı adım aşkın tarihinde. Aşkın tarihini yazan, o nasırlı avuçlara kazıyan, yüzleri nisan yağmurlarıyla yıkanmış, pırıl pırıl parıldayan, kazanan, kaybeden, paylaşan, üreten, rüzgarlara dönen, rüzgarlarla dönen, yürüyen, koşan, kederlenen, sevinen, damla damla yağan, yağdıkça biriken, bazen çekilen, bazen gürleyen, yıldırımları bileyen, biriken, biriken, daha da birikerek sellere dönüşecek olan onlar, siz, biz diyoruz ki kalem, kağıt ve yapayalnız gizli bir ağıt ve düğmelerinin altındaki pespembe etin buyururlar ki onun için serda, sır neda veya milattan önce toprağa sürdükten, tohumu serptikten, suyu verdikten sonra xatirê şima. Yaralan ekmeğin buğday kokusu der ki, bakma gizlenmeye çalışıldığına, ben ondan gelirim.
Kirsiz passız ardur özümüz, namussuza kanlı hançer sözümüz. Çok uzaktır dostlar bizim yolumuz, durana yürüyene bin selam olsun.